Tabii ki.
Bu törene katılan kaç kişi var yani bu orada?
Yoksa şunu söylemek istiyorum.
Yani neden sadece 5 kişi hani?
287 kişi. Kıymetli hocam, şunu söylemek istiyorum. Yani Atatürk'ün askerleriyiz dedi diye bir ihraç yok burada. Yani burada disiplin tabii ki zannediyorum 20'ye B maddesi gereği disiplin yönetmenliğinin bu yüzden ihraç ediliyor.
Hı hı. Anladım. Disiplinsizlik olarak. Hı hı.
Yani burada tabii ki kamuoyunda konuşulan Atatürk'ün askerleriyiz sözünden dolayı ihraç edildiği konuşuluyor ama altyapısında tabii ki acaba bu teğmenlerin bu idari personel, bu idari kişiler acaba teğmenlere ne söylediler tören öncesi, tören sonrası?
Hı hı. Hı hı.
Bunların da herhalde biraz yargı tarafından, yargı süreci henüz bitmiş değil.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Askeriyede evlenince bile asker aileleri bunu bilir. Kılıç töreni vardır.
Evet.
Böyle kılıçlar altında eşler, evlenen kişiler kılıçların altından geçer. Bu bir şeref tabii. Şimdi bu gençlerimiz başarılı gençler.
Doğru.
Dönem birincisi olmuşlar ve Cumhurbaşkanı tarafından bir taltifte bulunulmuş. Bazı şeyleri gençleri biraz da bağışlayıcı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü herkes hata yapabilir. Biz bundan 20 yıl önce düşündüğümüz şeyleri bugün farklı düşünebiliyoruz. Verilen cezaları bu çerçevede düşünmek lazım. Evet, emre itaatsizlik cezası tamamen atılma değil de kınama, uzaklaştırma.
Kınama olabilir.
Bizde mesela de var. Profesörlükte veya doçentlikte kıdem durdurma. Kıdem durdurmak alınır. Bu süreçte mesela doçent olması gereken bir kişi 2 yıl doçent olamaz veya profesörse profesör olamaz. Yani herkes tabii ki cezasını çeker. Yani bu herkese uygulanan bir şeydir. Ancak bunu biraz tabii meselenin de çok bir kere bu konu neden medyaya yansıyor?
İşte tam onu söyleyecektim hocam.
Benim anlamadığım nokta bu ve bunu medyaya yansıtanlar kimler?
Bir de medyada bunu körükleyen, köpürtenler kim?
Yani kendi aralarında çocukların yaptığı bir şey bu.
Bir de ona bakmak lazım.
Bir şeyse eğer gençliğine veriyorum, sevincine, o anki heyecanına veriyorum. Atılmak sanırım hiçbir şekilde maddi olarak da alamamak. Hani çoğu bunların dar gelirli ailelerin çocukları. Hani oradaki maaşlara aileleri onlarla gurur duyuyor, o törene geliyor. Ya bunların arkasında kim var? Bence esasen bunun medyaya kimin yansıttığıyla ilgilenmek daha doğru. Yani medyaya kim yansıtıyor bunu, neden bu kadar çok bu gündemde oluyor? Bu konular bence çok daha farklı, yani işin farklı boyutu.
Evet.
Yani gençlerin yaptığından ziyade
Tabii mutlaka bunlar bir yargı süreci olacak.
emre itaatsizlik askeriyede çok önemlidir. Yani karar karardır. Bir kişi emre itaatsizlik yaptıysa bunun bedelini ödüyor. Fakat Bu cezanın mahiyeti icabıyla, yani bu teğmenlerin tamamen ordudan tasfiye süreci bana göre verilebilecek en ağır ceza, hukukçumuz da orada, yani bunun hukuki formatı var.
Şimdi kıymetli hocam, yani biz hepimiz tabii ki bu cumhuriyetin çocuklarıyız.
Tabii ki mutlaka mahkeme süreci olacaktır.
Atatürk'ün yoktan var edip kurduğu bir istiklal mücadelesiyle kurduğu cumhuriyetin çocuklarıyız. Atatürk, Büyük Önder Atatürk hepimizin saygı duyduğu ve onların asker olmaktan da gurur duyarız.
Evet.
Yani onun asker olmaktan da yüzyılın, çağın liderinin asker olmaktan da gurur duyarız.